Veri tabanı, bir bilgisayar sisteminde depolanan, yapılandırılmış veriden oluşan düzenli bir koleksiyondur. Veri tabanı genellikle bir veri tabanı yönetim sistemi ile kontrol edilir. Veri tabanı yönetim sistemi, kısa adıyla D B M S, uzun adıyla ise Database Management System olarak ifade edilir. Günümüzde kullanılan en yaygın veri tabanlarında veriler hızlı ve verimli şekilde işlenebilmesi için bir dizi tabloda satırlar ve sütunlarda depolanır. Böylece veriye kolayca erişilebilir, yönetilebilir, değiştirilebilir, güncellenebilir, kontrol edilebilir ve organize edilebilir hale getirilir. Çoğu veri tabanında veri yazma ve sorgulama için S Q L kullanılır. S Q L, Türkçe'de yapılandırılmış sorgu dili anlamına gelir. İngilizce karşılığı ise Structured Query Language'tir. Veri tabanları bin dokuz yüz altmışlı yılların başlarında ortaya çıkmıştır ve günümüze kadar evrimleşerek gelmiştir. bin dokuz yüz altmış ile bin dokuz yüz seksen arasında kullanılan veri tabanları kolay ve esnektiler. Fakat bu veri tabanlarıyla program geliştirmek oldukça meşakkatliydi ve birçok dezavantaja sahiptiler. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Relational Database Management System olarak adlandırılan ilişkisel veri tabanları popüler oldu ve ardından bin dokuz yüz doksanlı yıllarda nesne odaklı veri tabanları ortaya çıktı. Daha yakın bir zamanda ise internetin büyümesine ve yapılandırılmamış verinin daha hızlı bir şekilde işlenmesine duyulan ihtiyaç sonucu MongoDB gibi NoSQL yaklaşımlı veri tabanları kullanılmaya başlandı. NoSQL, İngilizce'de Not Only S Q L kelimesinin kısaltılmışı olup Türkçe'de sadece S Q L değil anlamına gelir. Günümüzde ise Azure gibi bulut üzerinde barındırılan veri tabanları ve kendi kendini yöneten veri tabanları popülerdir. Bu genel tanımdan sonra veri tabanı kavramının daha iyi anlaşılabilmesi için şu örneğe bakalım. Bu Excel dosyamızın tamamını bir veri tabanı olarak düşünebilirsiniz. Bu dosyamızı okul veri tabanı olarak düşünelim. Dosyamızın içindeki her bir sayfa ise tablolarımızı temsil etmektedir. Burada iki tane sayfa var. Sınıf ve öğrenci sayfaları. Bu sayfalar veri tabanı içindeki tablolara karşılık gelmektedir. Her bir sayfamızın içinde satırlar var. Bu satırlar ise tablolarımız içerisinde satırlar halinde depolanmış kayıtlarımızdır. Bir tablo birçok kayıt içerebilir. Sayfalarımızda A, B, C gibi Sütunlar ise her bir kaydı oluşturan adı, soyadı, notu gibi çeşitli sütunlardır. Veya tablonun alanları olarak da isimlendirilebilirler. Veri tabanını en basit haliyle bu şekilde açıklayabiliriz. Başka bir açıdan baktığımızda günlük hayatta yaptığımız bir alışveriş listesini, telefonumuzdaki bir rehberi veri tabanı olarak düşünebiliriz. Sonuçta bu verdiğim örneklerde organize edilmiş veriler sadece bilgisayar sisteminde değil, kağıt üzerinde ya da telefonun içinde tutulmaktadırlar. Görüldüğü gibi veri tabanı aslında oldukça geniş bir kavram.